ATAŞBEY ürün tanıtım videomuza hoş geldiniz. dokuz yüz üç model güneş enerji solar ışıldak radyo tanıtım yapacağım. Ürün içerisinde şarj kablosu, telefon şarj kablosu, bir, iki ve üç adet spot lamba, bir adet güneş enerji paneli ve cihazımız bulunmaktadır. Cihazımız şu şekilde görünmektedir. Cihazı açtık. Şurası radyo kısmı, şurası da ışıklandırma kısmı. Hemen şuradan ışığı, ışığını yakalım. Hemen bakıyorum. Şurası kırmızı ışık olan S O S kısmı. Şurası da ışık kısmı. Sola aldığımız zaman ışık, sağa aldığımız zaman ise S O S. Şurayı kapattık. Şimdi radyo kısmına gelelim. Cihazımızın radyosunu açtım.
Bluetooth mode.
Bluetooth modu aldı. Şuradan
F M mode.
F M modu aldım. Radyoları taratmanız gerekiyor, kanalları. Şu anda kanallar taratılmamış diye çok fazla kanallardan verim alamıyorum. Kendi frekansınıza göre radyo taratması yapmanız gerekiyor. Güneş enerji paneline bakalım. Şu şekilde güneş enerji panelinin ayağı da mevcut. Şu şekilde koyuluyordu. Şu şekilde kurulumunu yapabilirsiniz. Hemen cihazda takılan yere takalım. Şuradan kontrol ediyorum. Hmm, solar panel. Solar panel için takılan yer şurası. Şimdi ampulleri deneyelim. Ampulleri kapalı. Hemen açıyorum ağzını.
Şu şekilde ampulümüzü taktık. Çalışıyor. Gayet de güçlü de bir ışığı mevcut. Şu da telefon şarj için. Şurada Type-C, iOS, normal Samsung şarjı ve nokta şarj diye de geçen cihazın telefonlarını şarj edebiliyor. Ürünün genel olarak özellikleri bunlardır.